Gel bakalım, gelin bakalım, gelin bakalım. Yahu bıktırdınız vallahi ya, bıktırdınız. Yürütmüyorsunuz. Gel, gel. Gel, gel. Gel. Kimin üstüne oturdum ya? Yavruların son durumu böyle. Ya Eva bir git, Eva bir git. Eva da küsüyor hemen. Yaralı'dan başlayalım. Yaralı bu. Yaralı. Şöyle 10 kilo vardır herhalde. Erkeğimiz. Şunlara bir bak Allah aşkına ya. Bak bak bak. Hepinizi böyle yapacağım. Hepinizi kucağıma alacağım. Gel kız buraya. Zilloş. Heh, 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 heh. Şimdi aşağı doğru gidelim. Hadi bakalım aşağı gidelim. Durmayacak bu zilloşlar. Seni zilli seni. Seni dedesi kılıklı. Herkesi nereye götürüyorsun sen? Herkesi nereye götürüyorsun? Kız! Sürmeli. Asıl zilloş bu. Asıl zilloş bu. Gözlere bak gözlere. Gözlere bak. Göbüş. Nereye gidiyordun sen? Nereye gidiyordun sen? Ha? Nereye? Ha? Hı? Hı, hı, hı. Şu kafanın güzelliğine bak. Şuraya bak şuraya. Yumruk gibi çıkmış. Ha? Ha? Şöyle. Bak. Isırıyorlar her tarafını bak. Bak, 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 bak. Kim bu, göbüş mü gene? Gene bu göbek mi? Her tarafımı parçaladınız. Her tarafımı, şu göğüse bak, göğüse, göğüse. Heh. Bu kim, bu masum kim, bu masum? Bu masum kim? Utangaç. Utangaç şirin bu. Utangaç şirin. Bu utangaçtır. Pek yanımıza gelmez. Kendi başına takılır. Bakayım dişleri bir. Oh, dişler çakı gibi çakı. İğne gibi dişler. Utangaç şirin. Göbüş, göbüş bu göbüş. Göbüşü her türlü işlemi yaptık ama göbeğindeki bağı bir türlü durutamıyoruz. Göbeğinde fıtık var, daha önce söylemiştim. Hatta kaldırayım şöyle. Haydi bakalım bak. Göbekteki fıtığa bak. Ama bunu özel bir şey alacağız, bakıma alacağız. Başka türlü geçmeyecek.
Çünkü göbeğini bağlayıp kardeşlerinin arasını salarsak kardeşleri parça parça ediyorlar. Bu sürmeli kızımız. Yaramazlıkta üstüne yoktur. Sürmeli bu. Sürmeli. Aslan yavrusu bu, aslan yavrusu. Yavruları çekersin. Gelin bakalım buraya. Gel buraya, gel. Gel buraya, hadi gel. Haydi gelin, haydi gel. Haydi gel. Gel buraya. Bugün Zeyt'le Zalboş'u getirmedik. Gelin bakalım buraya. Haydi bakalım. Haydi. Haydi parçalayın beni. Evoş da parçalasın, Evoş. Heh. Kız sürmeli. Kız sürmeli. Sen bıkmadın mı babadan? Bıkmadın mı babadan? Yaralı. Utangaç. Ne oldu birden? Ne oldu? Yo, utangaç değilmiş bu, göbekmiş ya. Utangaç gelmez zaten kolay kolay. Oh oğluşuma. Oğluşuma. Oğluşuma benim oğluşuma. Mesela benim favorim gene dedeye benzeyen dişi. Erkeklerde de göbekle yaralı var. Sanırım şu yaralı. Yaralı. Sırtında yara var mı? Tabii o. Gel. Gözlere bak, gözlere. Gelin buraya bir. Gelin buraya bir gelin. Karnınız doymadı mı sizin? Ha? Kavga ede kavga ede yemek yiyorsunuz. Yemek yerkenki kavgalarınızı çeksem herkes sizden korkar. Böyle kavga olur mu? Gel. Allah minik. Minik kız bu da. Minik kız. 62 günlük oldular tam. Bakayım bakayım bakayım. Oo. Tabii maalesef ki kene ve pireyle mücadele her yerde. Kene ve pire pek durmuyor üstünde bunların tüyü olmadığı için ama. Allah, bu göbek mi bu? Sen kimsin lan? Sen kız mısın ya? Ya ben kızım desene sen. Göbeğe benzettin. Hepsi birbirine o kadar benziyor ki çözemiyorum hangisi hangisi. Gözlerini kapattık. Gözler kulaklarla kapandı. Yahu neredesiniz siz? Nerede oynuyorsunuz? <laughs> Bu zilloş bu. Bu zilloş bu zilloş. Bu zilloş annesi gibi bu. Annesi. Annesi şivoş gibi bu. Şivoş gibi. Çıplak bu çıplak. Çıplak çıplak. Hızlı bu. Hızlı Gonzales bu. Hızlı Gonzales. Ay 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 dizim.
Kızlar. Kız sen niye gelmiyorsun bugün benim yanıma? Sen niye gelmiyorsun? Babası kılıklı, dedesi kılıklı. Yahu çok güzel yavrular hakikaten. Şundaki buna hayranım. Bu dişiye hastayım. Hepsi birbirinden güzel aslında ya. Tabii dikkat çeken, yani burada gözden kaçmayan erkek, yaralı erkek, göbek erkek, utangaç erkek. Dişilerdense iki dişilerden iki bacağı beyaz var. Evoş çekil kızım, bir çekil Evoş. Ağzın suyu batırıyor her tarafımı ya. Evoş dadılık yapıyor onlara. Yahu her tarafın tırım tırım tırmalıyorlar. Ya ayrıntılı nasıl çekeyim, nasıl göstereyim ben ya? Yahu her biri birbirine o kadar benziyor ki. Buruş buruşlar. O gördüğümüz göbek miydi? Sanırım o mu? Yok, utangaç mı? Ha, göbek yeni gidiyor. Utangaçmış ya da yok, yaralıymış o çektiğim. Altı buruş buruş olan. <laughs> Göbek. Oğlum seni götüreceğiz buradan. Sen ameliyata girmeyeceksin. O yüzden bağlayacağız burayı. Burayı bağlayacağız. Bir hafta bağlı kaldıktan sonra bu fıtık kapanır inşallah. Yakında Evoş'u da elleyecekler. Lan yaralı. Zır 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 zır. Aferin Evoş. Göster onlara bütün hünerlerini. Bütün taktikleri göster kızım. Yaralıyı parçala bakayım. Sıkılmaya da gelemiyorlar. Dediğim gibi göbek dememin nedeni karnında fıtığı patlak. O da çok yemelerinden dolayı.
Bu benim dişim. Sürmeli ve yaralı. Oo. Evet. Utangaç erkeğimiz de burada. Arkadaşlar tabii buralar Türkiye şu anda yaz mevsimi olduğu için çok sıcak. Yazın bizde olan yavrulara yanık olur derler. Yaz yavrusu için. Ayrıca bakteriler çok hızlı ürediği, çoğaldığı için hastalanma olayı da çok yüksektir. Şundaki asalete bak. 62 günlük oldular. Eva bir onunla oynuyor, bir onunla oynuyor. Oo, Eva'nın kızanı geliyor. Eva'nın kızanı geliyor. Hiç büyük küçük demeyecek, dalacak vallahi. Evoş gelme bana, Evoş gelme bana. Vallahi Eva'nın kızanı geliyor. Bunu hissediyorum. Kafa neredeyse beyaz. Herkes bir şey peşinde. Kimisi oyunun peşinde, kimisi bir şeyleri kemirmenin peşinde, derdinde.
Hepsi de bir aradalar şimdi. Eva onlara nasıl savaşılacağıyla ilgili teknik bilgiler veriyor. Nereden tutulur, nereye saldırılır. Arkadaşlar, Bully Kuttalar genelde boğuş için düşünülse de yani alan koruması yapan köpekler. Hatta orada keçisini, koyununu, orada keçi çok fazla, koyun görmedim. Keçi çok fazla. Keçisini bizimkisi gibi dağlarda güden dolaştıran yoktur herhalde ama keçisini, koyununu, ineğini, eşeğini, öküzünü koruyor adamlar. Yani bu hayvanlardan nasıl bir sertlik beklersin ki? Ama tabii ki bunlar bizim çoban köpekleri kadar olabileceğini sanmıyorum tabii ki. Ama çoban köpeklerinin de bunlar kadar kavga da iyi olabileceğini düşünmüyorum. Yaralı kimi görürse dalıyor. Gördüğünüz gibi kulağını yırttırdı gene. Acıttı kulağını. Yaralı. Lan. Ne yaptın kulağa gene? Geçen gün kulakları kandı. Tabii iğne gibi dişleri şu an. Ama maşallah hepsinin sağlıkları da çok iyi. Sanırım bu batın önceki batına göre çok daha iyi.
Bu göbek. <laughs> Küçük salma bu. Oğlum. Oğluşum. Oğluşum. Göbeğin dediğim gibi çok yemekten fıtığı çıktı. Çok iri yarı bir hayvan. Diğerlerine oranla. Şuna bak, şundaki göğüse bak ya. Ya bunlar piranalar, pirana. Hemen bir şeyleri parçalasalar, paçamı, bir yerimi tutsalar. Bu zilloş da fena değilmiş. Bu zilloş da fena değilmiş. Sevgili Ercan. Vallahi Evoş'un günü geliyor. 2 gün önce böyle değildi bu hayvan. Her gün dikkat ediyordum. Ama bugün bunlar siyah panter, kara panter. Göbek de çok güzel, yakışıklı bir hayvanmış ya. Kız, sen elimi ne yapacaksın sen? Sen elimi ne yapacaksın ha? <laughs> Evoş ne kadar insaflı. Ya bunların yanında uyunmuyor da, durulmuyor da. Arkadaşlar böyle. Birazcık canları yandığı anda bu sefer işi ciddiye bindiriyorlar. Birbirlerini yüzünü, gözünü, kulağını kanatabiliyorlar. Ayak saklamaya bak. Beyazlı old Bully Kutta gibi ama genelde hepsi de öyle. Şöyle dikkat ediyorum. Evet. Ayakları beyazlı, biraz daha böyle yüzü gözü sarkık. Ondan sonra bu, şu, ne bu? Bu dişi de öyle. Bakayım dişi mi? Gel bakayım kız. Evet, o da dişi. Bak bu da öyle. Hayır Eva bir git. Bu da mesela yüzü gözü çok sarkık bir dişi.
<laughs> Kız sen nasıl bir şeysin ha? Sen nasıl bir şeysin? Sen nasıl bir şeysin? Ha, hemen elimi ısır değil mi? Hemen elimi ısır. Elimi ısır hemen. Hemen elimi ısır. Ha bak bu göbek mesela. Göbek de çok yüzü gözü sarkıklardan. Mesela şu dişiye bakalım. Bu çok fazla sarkık değil. Göbüş sarkık onun göbüşü. Bakın bu o kadar değil. Ama bunlar bambaşka gerçekten. Ama yani bir kısım Zeyd'e benzemiş babaya. Bir kısım anneye benzemiş. Ama Zeyd de yaşlandıkça, yani bu yıl 2 yaşını geçti. Yüzü gözü sarkmaya başladı. Neyse bakalım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.